Geliyor. Vay, kaleci Ada kurtardı. Biraz geriden Rodin. O çizgiye gel. Heh, aynen orası. Bir, iki. Vay, kaleci Ada ikinciyi kurtardı. Sıra üçüncü şutta. Ha. Ada üçüncüyü de, hadi Rodin, sıra sende. Şimdi sıra Ada'da. Gol! Ada gol yaptı. Sıra ikinci şutta. Hadi Ada. Olmadı, dışarıya. Ay Deniz. Ada, son şut. Babam biraz sana şut atmayı öğretsin kızım. Deniz, buraya gel.